Evet arkadaşlar, soruya baktığımız zaman diyor ki bize bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde öneri anlamı vardır? Hemen bakalım arkadaşlar. Öneri yani tavsiye anlamı. Hemen bakalım. Bir Kayseri gezisinde ısınma turlarına başlamak için Cumhuriyet Meydanı iyi bir seçenek olacak. Bakın arkadaşlar ne yapıyor burada? Diyor ki Kayseri gezisinde ısınma turlarına başlamak için Cumhuriyet Meydanı iyi bir seçenek olacak. Yani Kayseri'yi gezmek isterseniz sizin için Cumhuriyet Meydanı en iyi seçenektir diyor arkadaşlar. Değil mi? Burada bir öneride bir tavsiyede bulunuyor bu cümlede. Kayseri'yi gezdiğiniz zaman Cumhuriyet Meydanı'ndan başlamalısınız diyor. Bir öneride bir tavsiyede bulunuyor. İkinci cümleye bakalım. Burası hareketli, eski ile yeninin iç içe geçtiği bir bölgedir. Burada açık arkadaşlar nesnel bir bilgi vermiş. Kesinlikle öneri anlamı yok. Eliyoruz. Kayseri'nin büyüklüğüne gönderme yapacak kadar genişçe bir alan tutar kendine. Bakın. Kayseri'nin büyüklüğüne gönderme yapacak kadar genişçe bir alan tutar kendine. Yine aynı şekilde bir bilgi vermiş. Bir tavsiye öneri anlamı yoktur. Eliyoruz. Sağınız solunuz tarihi eserlerle örtülü, örülüdür. Buradan arkadaşlar bilgi vermiş. Tarihi eserlerin çokluğundan bahsetmiş. Eliyoruz. iki bin yaşına yaklaşan Kayseri Kalesi, Saat Kulesi, Kapalı Çarşı, bin iki yüz otuz yedi tarihli Hunat Hatun Camii hep birlikte sizi konuk ederler. Buradan arkadaşlar aynı şekilde ne yapıyor? Bir kişileştirme yapmış. Tavsiye değil, öneri değil arkadaşlar. Bu bilgi vermiş. Bunu da eliyoruz. A şıkkına dediğim gibi Kayseri gezmek isterseniz Cumhuriyet Meydanı'ndan başlamalısınız diyerek bir tavsiye, bir öneride bulunuyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde tanım yapılmıştır diyor. Tanım arkadaşlar herhangi bir kavram olsun, insan olsun, nesne olsun, onun arkadaşlar ona bu nedir veya bu kimdir sorusunu sorduğumuz zaman, nedir, kimdir sorusunu sorduğumuz zaman cevap alabiliyorsak orada tanımlama yapılmıştır. Bakalım. Cahit Sıtkı çağdaş Türk şiirinin sayılı temsilcilerinden biridir. Şimdi arkadaşlar buraya hemen soralım. Cahit Sıtkı kimdir? Çağdaş Türk şiirinin sayılı temsilcilerinden biridir. Bu oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Biz diğerlerine de bakalım. Bizde hep hece vezni. Necip Fazıl Kısakürek'te de sanat ustasını bulmuştur diyor. Bakın arkadaşlar. Bizde hece vezni, Necip Fazıl Kısakürek'te ilk sanat ustasını bulmuştur. Burada arkadaşlar herhangi bir tanımlama yok. Nedir veya kimdir sorusuna cevap alamıyoruz. Üçüncüye bakalım. Ahmet Muhip Dıranas hece veznine renk ve ışık getirmiş. Burada arkadaşlar Ahmet Muhip Dıranas'ın tanımını yapmamış. Ahmet Muhip Dıranas'ın hece veznine ne kattığından bahsetmiş. Eliyoruz arkadaşlar, tanım yoktur. Cahit Sıtkı ise ona genişlik ve derinlik kazandırmıştır. Burada arkadaşlar karşılaştırma yapmış. Tanımlama yine yoktur. Eliyoruz. Şiirin ilk şartı olan güçlü bir duyarlılık, sağlam bir dil yapısı da Cahit Sıtkı'da klasik olmaya elverişli bir boyuta ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada da herhangi bir tanımlama yoktur. A şıkkında dediğim, dediğim gibi bakın arkadaşlar, Cahit Sıtkı kimdir sorusunu sorduğumuz zaman çağdaş Türk şiirinin sayılı temsilcilerinden biridir cevabını alıyoruz. Tanımlamana uygun bir cümle. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi dolaylı anlatıma örnek verilebilir? Dolaylı anlatım nedir arkadaşlar? Başkasının söylediği bir söz arkadaşlar, değil mi? Olduğu gibi değil de dolaylı yoldan aktarmak. Bakın olduğu gibi değil, yani başkasının ağzından çıkan bir sözü olduğu gibi kelimesi kelimesine veya noktası noktasına uygun değil de biraz daha değiştirerek anlatmaktır arkadaşlar. Dolaylı anlatım budur. Şimdi bakalım. Özgün rehberlik başlıklı bir çalışma yaptım. Burada arkadaşlar herhangi bir cümle, kelime değişmemiş değil mi? Bakın zaten eğer ki bir cümle tırnak işareti görürseniz arkadaşlar, bakın tekrar ediyorum. Tırnak işareti görürseniz o cümle kesinlikle ve kesinlikle dolaylı anlatım değildir. Doğrudan anlatımdır. Bakın A şıkkını eliyoruz. İkiye bakalım. Rehberlik çalışmalarını daima ciddiye alırım dedi. Bakın arkadaşlar, rehberlik çalışmalarını daima ciddiye alırım dedi diyor. Burada baktığımız zaman bakın başkasının söylediği bir sözü onun ağzından çıktığı gibi bize aktarmış. Ne demiş? Rehberlik çalışmalarını daima ciddiye alırım. Herhangi bir kelimesini veya noktasını, virgülünü hiçbir şeyini değiştirmeden aktarmış biz arkadaşlar. Doğrudan anlatım vardır. Eliyoruz. Eskiden rehberliğin bu kadar önemsenmediğini söyledi. Bakın. Şimdi arkadaşlar başkasının söylediği bir söz yine. Şimdi ama fakat buraya baktığımız zaman söz değişmiş mi değişmemiş mi diye incele, incelememiz gerekiyor. Eskiden rehberliğin bu kadar önemsendiğini, önemsenmediğini söyledi diyor arkadaşlar. Burada başkasının söylediği bir sözü değiştirerek bize aktarmış arkadaşlar, değil mi? Bunu doğrudan anlatıma çevirirsek, yani başkasının söylediği bir sözü onun ağzından çıkmış gibi söylersek ne dememiz gerekiyor? Eskiden rehberlik bu kadar önemsenmezdi dedi şeklinde söylersek doğrudan anlatım olur arkadaşlar. Fakat bu şekilde kullandığı için eskiden rehberliğin bu kadar önemsenmediğini söyledi dediği zaman arkadaşlar başkasının söylediği bir sözü değiştirerek kelimesini, ekini veya noktasını, virgülünü değiştirerek aktarmış oluyoruz. Bu da doğrudan değil dolaylı anlatıma giriyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangilerinde dolaylı anlatım vardı? Dolaylı anlatım neydi arkadaşlar? Başkasının söylediği bir sözü arkadaşlar onun ağzından olduğu gibi çıkarmak değil de biraz daha değiştirerek anlatmak arkadaşlar. Bakın onun ağzından olduğu gibi çıkan sözleri değil de biraz daha değiştirerek aynı mesajı vermek suretiyle tabii ki de aynı mesajı vermek suretiyle şartıyla biraz daha değiştirerek aktarmak arkadaşlar bu cümleyi. Mesela diyorum ki bakın bir örnek verecek olursam doktor bu ilaçları iç, içmelisin dedi. Bakın doktor bu ilaçları içmelisin dedi. Doktorun ağzından çıkan cümleyi biz ben olduğu gibi aktarmışım değil mi? Bu doğrudan anlatımdır. Fakat doktor ilaçların içmesi gerektiğinden bahsetti veya doktor ilaçların iç, içmesi gerektiğinden gerektiğini söyledi şeklinde bir cümle kurarsak doktorun ağzından çıkan cümleyi ben olduğu gibi değil de biraz daha değiştirerek aktarmış oluyorum. Buna da dolaylı anlatım diyoruz. Burada da öyle bir şey olması lazım.
Mektubum yarın size ulaşır diyor. Bakın mektubum yarın size ulaşır. Burada arkadaşlar baktığımız zaman herhangi bir şekilde dolaylı anlatım değil. Başkasının ağzından çıkan bir sözü olduğu gibi aktarmış. Doğrudan anlatım vardır burada. Yani birin olduğu cümleleri direkt olarak eliyoruz. İkiye bakalım. Uçağın rötar yaptığını haber verdi. Şimdi arkadaşlar bakın bu dolaylı anlatımdır. Bunu doğrudan anlatıma çevirirsek uçak rötar yaptı dedi şeklinde olması gerekiyor değil mi? Burada tam tersini yapmış. Uçağın rötar, rötar yaptığını haber verdi. Yani onun ağzından çıkan cümleyi biraz daha değiştirerek bize aktarmış arkadaşlar. Burada dolaylı anlatım vardır. üçe bakalım. Koridor tarafında oturmak istemez. Bakın. Koridor tarafında oturmak istemez. Burada arkadaşlar bir yorumda bulunmuş. Dolaylı anlatım veya doğrudan anlatım olarak bakmamıza gerek yok. Yorumda bulunmuş. Bunu da eliyoruz. üçün olduğu cümleleri de elediğimiz zaman zaten geriye D şıkkı kalıyor. Biz dörde de bakalım. Pencere kenarını tercih ettiğini not etti. Bakın pencere kenarını tercih ettiğini not etti diyor arkadaşlar. Şimdi burada dolaylı anlatım var arkadaşlar. Başkasının yaptığı bir eylemi, başkasının söylediği bir söz arkadaşlar olduğu gibi söylememiş, değiştirerek aktarmış. Baktığımız zaman iki ve dörtte dolaylı anlatım vardır diyoruz. Evet arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın aşağı, hangisi yanlıştır? Bakalım hemen. Birinci cümlede tanım yapılmıştır diyor. Bakalım. Tiyatro insanlar baskılardan kurtarır. Şimdi arkadaşlar bir cümlede tanım yapıldığını anlamak için nedir veya kimdir sorusunu sormanız lazım. Tiyatro nedir? İnsanlar baskılardan kurtarır. Şimdi arkadaşlar bu çok saçma oluyor değil mi? Anlam olarak hiç bağlantı yok. Yani birinci cümlede tanım yapılmamış. Bu kalsın. İkiye bakalım. İkinci cümlede tiyatronun bir işlevinden söz edilmiştir diyor. İnsanların düşünüp de yüksek sesle söyleyemeyeceği şeyleri ona tiyatro söyletir. Bakın insanların düşünüp de yüksek sesle söyleyemeyeceği şeyleri ona tiyatro söyletir. Burada arkadaşlar tiyatronun bir işlevinden bahsetmiş. Doğru. Tiyatronun bir görevinden bahsetmiş. Doğru. Bunu eliyoruz. Üçüncü cümlede neredeyse anlamında bir ikileme kullanılmıştır. Açık sözlü bir sanattır tiyatro. Hemen hemen herkese hitap eder. Şimdi arkadaşlar hemen hemen burada ikilememiz. Buraya neredeyse getirelim. Hemen hemen çıkarıp açık sözlü bir sanattır tiyatro. Neredeyse herkese hitap eder. Koyduğumuz zaman bu ikilemeyi koyduğumuz zaman hemen hemen ikilemesiyle aynı anlamda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Neredeyse sözcüğünün eliyoruz bunda. Bu da doğrudur. Dördüncü cümle tiyatro ile ilgili sürekli olmayan bir durumdan söz edilmiştir. Bakın tiyatro ile ilgili sürekli olmayan bir durumdan söz edilmiştir. Hemen bakalım. Bu yüzden bazı dönemlerde kendisinden korkulan, çekinilen bir kurum kimliği kazanmıştır. Bakın arkadaşlar bazı dönemlerde diyor, sürekli demiyor. Yani her zaman olmayan bir şey. Bazı olan bir şey. Burada da zaten diyor ki sürekli olmayan bir durum diyor. Doğrudur. Bunu da eliyoruz. Beşe baktığımız zaman beşinci cümle tırnak içindeki sözle tiyatronun gerçekleri yansıttığı anlatmak istenmiştir. Bakın.
Okuyalım. Nitekim Gogol'un yüzünüz çarpıksa aynaya kızmayın. O her şeyi olduğu gibi gösterir sözü tiyatronun yasaklandığı bir dönemde söylenmişti. Bakın arkadaşlar, tırnak içindeki sözle tiyatronun gerçekleri yansıttı anlatmak istemiştir. Evet. Yüzünüz çarpıksa aynaya kızmayın. O her şeyi olduğu gibi gösterir. Yani gerçeklikten bahsediyor arkadaşlar. Tiyatro tıpkı ayna gibi gerçeklikten bahseder diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Eliyoruz. Dediğim gibi birinci cümlede tanım yapılmamış. Tiyatro ile ilgili bir açıklamada bulunmuş arkadaşlar. İnsanlar baskılardan kurtarır diyerek. Çünkü ne, nedir sorusunu sorduğumuz zaman burada aldığımız cevap çok saçma oluyor. Anlam akışını bozuyor. Bu yüzden birinci cümlede tanım yapılmamıştır, yapılmamıştır diyoruz. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi televizyonun işleviyle ilgilidir diyor. Bak yukarı okuyalım arkadaşlar. Bir şey veya kişinin işlevi onun gördüğü iştir. Örneğin radyo bir zamanlar haberleşmemizi sağlardı cümlesinde radyonun işlevinden söz edilmiştir. Şimdi arkadaşlar radyonun işlevi burada ne demiş dediğine göre bir zamanlar haberleşmemizi sağlardı diyor. Radyonun işlevi haberleşmemizi sağlamakmış. Bize de televizyon işlevini soruyor. Bakalım. Televizyon henüz yüz yaşını bulmayan bir araçtır. Burada arkadaşlar televizyon ile ilgili bir bilgi vermiş. Değil mi? Televizyon işlevinden bahsetmemiş. yüz yaşını bulmayan bir araçtır diyor. Daha televizyon icat edilmesi yüz yılı geçmedi diyor. Eliyoruz. Çocukluğumuzda bütün aile televizyonun başına toplanırdı. Şimdi arkadaşlar geçmişte çocukluğunda yaşadığı olaylardan bahsetmiş. Televizyon işlevinden yine bahsetmemiş. Eliyoruz. Eskiden çok televizyon izlediğimiz, şimdi telefona baktığımız için azarlanıyoruz. Eskiden çok televizyon izliyorduk diyor. Bunun için azarlanıyorduk. Şimdi ise telefona baktığımız için azarlanıyoruz diyor arkadaşlar. Burada da herhangi bir işleminden bahsetmemiş. Eliyoruz. D şıkkına baktığımız zaman televizyon bize haberleri duyurur hem bizi eğlendirirdi. Bakın televizyon bize haberleri duyurur hem bizi eğlendirirdi. Televizyon işlevi neymiş arkadaşlar? Haberleri duyurmak ve bizi eğlendirmek değil mi? Eğlenceden kasıt dizi olur, film olur arkadaşlar, program olur. Aynı zamanda haberleri duyururdu diyor. Burada televizyon işlevinden bahsetmiş. O yüzden baktığımızda cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde yorum yoktur diyor arkadaşlar. Yukarı okuyalım. Olumlu veya olumsuz bir değerlendirme yorumdur. Dolayısıyla her öznel yargıda yorum vardır. Şimdi arkadaşlar bakın burası çok önemli. Her öznel yargıda yorum vardır diyor. Nedir öznel yargı? Öznel yargı kişiden kişiye göre değişebilen, herkesin kendi beğenisini sunan yargılardır arkadaşlar. Bakalım hangisinde yorum yoktur diyor. Dağlar taşlar bu hasretlik derdinde, sabır sebat etmez gönül yurdunda. Burada arkadaşlar ne yapmış? Kendi derdinden bahsetmiş değil mi? Kendince yorumlamış. Yani bir öznel bir yargıdır arkadaşlar. Yorum vardır o yüzden. A şıkkını eliyoruz. Ah çekerim resmine her bakışta, bir mahzunluk var o boyun büküşte. Bakın arkadaşlar ne yapmış? Yine aynı şekilde yorum yapmış. Bir mahzunluk var o boyun büküşte diyor. Bana göre olmayabilir. Öznel bir yargıdır bu değil mi? Kişiden kişiye göre değişebilir. Yani burada da yorum vardır. Eliyoruz.
Bir sağır, bir sağır zamanı çılgınca esen, fırtına değil ki fırtına dese. Bakın arkadaşlar, bir sağır zamanı çılgınca esen ne yapmış? Zamanı kendince yorumlamış değil mi arkadaşlar? Benzetme yaparak zamanı kendince yorumlamış yani. Burada da öznel yargı vardır. Yorum söz konusudur. Eliyoruz. Çocuklar geçiyor sokaklardan. Üstlerinde önlük, ellerinde okul çantaları. Bakın arkadaşlar, çocuklar geçiyor sokaklardan diyor. Bu nesnel bir yargıdır. Yorum değildir. Çocuklar sokaktan geçtiği herkes tarafından kabul edebilen bir şeydir. Üstlerinde önlük, ellerinde okul çantalar. Üstlerinde önlük olması veya ellerinde ve ellerinde okul çantası olması arkadaşlar yine aynı şekilde nesneldir. Herkes tarafından kabul edilebilen bir şeydir. Yorum yoktur. Öznel yargı yoktur. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde kuşku anlamı vardır diyor arkadaşlar. Nedir kuşku? Şüphe değil mi? Şüphe anlamı vardır diye hemen bakalım. Arabanı sokağın başında park edip başkasının geçişini engellemen doğru mu? Burada arkadaşlar ne yapıyor? Bir sistemde bulunuyor değil mi? Sokağın başına park ediyorsun arabanı. Bu yüzden başkasının geçmesine engel oluyorsun. Bu ne kadar doğru diyor. Bir sitem, sinir söz konusu. Kuşku değil. Eliyoruz. Belli ki bu akşamı da toplantı üstüne toplantı yaparak geçireceğiz. Yine arkadaşlar ne yapmış burada? Şikayet ediyor. Yakında var. Sürekli toplantı yaptığı için yakınma söz konusu, şikayet söz konusu. Kuşku anlamı burada da yoktur. Eliyoruz. Çocuğun ikide bir hastalanması hepimizi çok üzüyor. Burada arkadaşlar yine endişelen, endişe var. Hüzün var değil mi? Üzülmüş çocuğun ikide bir hastalanmasından. Kuşku anlamı yoktur. Eliyoruz. Doktor çocuğu niye böyle giydirdiniz diye kızmazın. Burada ne yapmış arkadaşlar? Doktor kızmış değil mi bunlara? Bir sistemde bulunmuş. Çocuğu niye böyle giydirdiniz diyerek. Kuşku anlamı yoktur. Eliyoruz. Son olarak şu üstü başı düzgün olmayan adama bak. Bir oto hırsızı olmasın. Burada arkadaşlar ne yapıyor? Bakın. Bir şüphede bulunuyor değil mi? Bakın üstü başı düzgün değil diyor. Bir oto hırsızı olmasın. Bir hırsız olmasın diyor. Bir kuşkuyla yaklaşıyor. Bir şüphe var kendi içerisinde. Bu yüzden baktığımız zaman sadece E şıkkında kuşku yani şüphelenme vardır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Birinci cümlede değerlendirme yapılmıştır diyor. Bakın hemen bakalım. Değerlendirme yorumdur yani. Yazarın yeni romanında kişiler ve olayları yerli yerinde işlenmiş. Bakın. Yazarın yeni romanında kişiler ve olaylar yerli yerinde işlenmiş diyor. Burada arkadaşlar aynı şekilde burada yorum söz konusu, değerlendirme yapmış değil mi? Yazarın romanı ile ilgili bir değerlendirmede bulunuyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Eliyoruz. İkinci cümleye baktığımız zaman ikinci cümlede bize diyor ki ikinci cümlede anlatımın açık olduğu belirtilmiştir. Anlam yabancı sözcüklerle saklanmamış, dil tam bir Türkçe. Yani arkadaşlar yabancı sözcükler kullanılmazsa ne olur? Herkesin anlayabileceği bir dil olur değil mi? Anlatım açıktır. Yani yalın bir dil kullanılmış olur. Zaten tam bir Türkçe diyor dilde. Burada da doğru arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Üçüncü cümlede yazar verilmiştir diyor.
Cümlelerinde gereksiz yinelemeler, yinelemeler bulamazsınız. Burada arkadaşlar bakın yazardan bahsedilmemiş değil mi? Yazarın ismi verilmemiş. Yazarın kim olduğundan bahsedilmemiş. Zaten apaçık belli. Gereksiz yinelemeler yani gereksiz ikilemeler bulamazsınız diyor arkadaşlar. Bir beğeni söz konusu burada. Yazar verilmemiş. Alakası yok. Baktığımız zaman C şıkkında arkadaşlar yazar verilmiştir kısmı burayla hiçbir bağlantısı olmadığı için cevap C şıkkıdır, yanlıştır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu parçayı oluşturan cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye hemen inceleyelim. Birinci cümlede anlatım yorumsuzdur. Yani arkadaşlar yorumsuzdur diyerek ne yapıyor? Birinci cümle öznel değildir diyor arkadaşlar değil mi? Bakın birinci cümle öznel değildir diyor. Klavyemi on parmakla kullanıyorum. Burada arkadaşlar öznel bir yargı yok. Herkese göre aynı değil mi? Klavyeni birisinin klavyeyi o kişinin klavyeyi on parmakla kullandığını arkadaşlar ne yapıyor? Herkes kabul edebilir. Herkes görüyor arkadaşlar değil mi? Anlatım yorumsuzdur yani. Bu doğrudur. Bunu eliyoruz. İkiye baktığımız zaman klavyeyi on parmakla kullanmak yazılarımı hızla yazmamı sağlıyor. İkide de bize diyor ki ikinci cümlede klavyeyi on parmak kullanmanın yararından söz edilmiştir. Evet arkadaşlar, klavyeyi on parmak kullandığım için diyor yazılarımı hızlı, daha hızlı yazabiliyorum diyor değil mi arkadaşlar? Yani ikinci cümlede de doğrudur. Onu da eliyoruz. Üçe baktığımız zaman üçüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. Bakalım. Çoğu zaman başkalarından sonra başladığım bir yazı işini onlardan önce bitiriyorum. Ne yapmış arkadaşlar? Kendisiyle başkalarını kıyaslamış değil mi? Karşılaştırmış. Başkalarından sonra başlamama rağmen onlardan daha önce bitiriyorum diyor. Kendisiyle başkalarını karşılaştırıyor. Bu da doğrudur. Dördüncü cümlede okuyucuyu azarlama anlamı vardır. Bakalım. Hızlı yazdığım için yanlışlarımın çok olduğunu mu zannediyorsunuz? Hayır arkadaşlar bakın burada azarlama yapmamış. Okuyucu neden azarlasın ki değil mi? Bakın. Hızlı yazdığım için yanlışlarımın çok olduğunu mu zannediyorsunuz diyerek burada ne yapmış arkadaşlar? Aslında öyle bir şey yok. Bir yanılgıdan bahsetmiş değil mi? Toplumda olan yanılgıdan bahsetmiş. Öyle bir şey yok diyor. Azarlama anlamı yok, yok yani burada arkadaşlar. Son olarak beşe de bakalım. Tezat söz konusudur. Yani zıtlık arkadaşlar. Karşıtlık diyor. Bakalım. Ben hızlı yazdıkça az hata yapıyorum. Ellerim yavaşladıkça daha çok hata yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Hızlı ve yavaş. Bu tezattır. Zıt anlamlı sözcüklerde değil mi arkadaşlar? Veya çok az sözcüklerde, kelimelerde de aynı şekilde tezattır. Dördüncü cümle, beşinci cümlede doğrudur arkadaşlar. Dediğim gibi dördüncü cümlede azarlama anlamı yok da bir yanılgıdan söz edilmiş toplum içerisindeki. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu parçayı oluşturan cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar bize. Hemen bakalım. Birinci cümlede tanım yapılmıştır. Hemen inceleyelim. Nedir, kimdir sorusunu sorduğumuz zaman cevap alabiliyorsak orada tanım vardır, tanımlama vardır. İstanbul Türkiye'nin en büyük ve en gelişmiş kentidir. İstanbul nedir arkadaşlar? Türkiye'nin en büyük ve en gelişmiş kentidir. Nedir sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyoruz. Burada tanımlama yapılmış. Doğrudur. Bunu eliyoruz.
İkinci cümlede anlatım nesneldir diyor. Yani kişiden kişiye göre değişmeyen, herkes için aynı olan diyor arkadaşlar. Bakalım nesnel mi öznel mi? Ancak İstanbul Türkiye'nin en güzel kenti değildi. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapmış? Kendince bir yorumda bulmuş değil mi? Şahsi, kişisel görüş var burada. Kişisel görüşün, şahsi görüşün olduğu yerde ne vardır? Nesnel düşünce değil, nesnel anlatım değil, öznel anlatım vardır arkadaşlar değil mi? İkinci cümlede anlatım nesnedir diyerek burada yanlış vermiş arkadaşlar. Üçe bakalım C şıkkına. Üçüncü cümlede renkli sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Belki bu koca şehir Türkiye'nin en renkli şehridir. En renkli şehridir. Burada en renkli diyerek arkadaşlar bildiğimiz sarı, lacivert, mavi manasında değil, siyah renk manasında değil arkadaşlar. En canlı, en güzel manasında değil mi? Burada renkli sözcüğü mecaz anlamda kullanılmış. Doğrudur. Dörde baktığımız zaman İstanbul'da yaşamanın olumsuzluklarından söz edilmiş diyor. Dördüncü cümlede hemen bakalım. İstanbul'da yaşamak size her gün trafik belasıyla ve onun yol açtığı bir takım sorunla yüz yüze getirir. Evet arkadaşlar, İstanbul'un olumsuzluklarından bahsetmiş. Apaçık ortada. Doğrudur. Son olarak beşe bakalım. Beşinci cümlede koşul anlamı vardır. Yani şart. Yine de İstanbul'da yaşamaya alışmışsanız bu şehri bırakıp gidemezsiniz. Diyor ki arkadaşlar bu şehri bırakıp gidemezsiniz. Burada yaşamaya alışmışsanız eğer. S S A şart eki, koşul eki burada var. S S A şart ekinin yani koşul ekinin olduğu her yerde zaten koşul anlamı vardır. Bu da doğrudur, eliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci cümle anlatım nesne değil özneldir. Çünkü kendince bir yorumda bulunmuş, en güzel kenti değildir diyerek bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu parçayı oluşturan cümlelerle ilgili aşağıdakilerden aşağıdaki yargılardan hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Bakalım. Birinci cümlede bir tespit yapılmıştır diye hemen bakalım. Epey zaman oldu ki şiir kitaplarına ön söz yazılmıyor. Evet arkadaşlar bakın bir tespit yapılmış burada değil mi? Epey zamandır, uzun zamandır şiir kitaplarına ön söz yazılmadığını tespit etmiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Bunu eliyoruz. İkinci cümlenin anlatımında kesinlik yoktur diyor. Bakalım. Çağın şairleri şiirden önce gelen söz olmaz diye düşünüyor olacaklar. Bakın düşünüyor olacaklar diyor. Yani kesin bir şey değil mi? Düşünüyor olabilirler anlamı var değil mi? Kesinlik yoktur. Bu da doğrudur. Bunu da eliyoruz. C şıkkına bakalım üçüncü cümleye. Üçüncü cümlede özelden genele geçiş söz konusudur. Bakalım. Halbuki yüz yıl öncesinin mukaddimeleri meşhurdur. Onlardan bazılarını hala okuruz. Şimdi arkadaşlar özelden genele geçiş nedir arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru. Burada baktığımız zaman ne genelden özele ne de özelden genele herhangi bir geçiş yok arkadaşlar değil mi? Bu yanlıştır. Üçüncü C şıkkı yanlıştır yani arkadaşlar. Biz diğerlerine de bakalım kesin anlam, kesin olması için. Dördüncü cümlede öneri anlamı vardır. Tavsiye yani. Bugün de şiir kitaplarının başına mukaddimeler koymakta yarar var. Ne yapıyor arkadaşlar? Diyor ki burada tavsiyede bulunuyor. Şiir kitaplarının başına mukaddime koyulması doğrudur, yararlıdır diyor. Bu arkadaşlar tavsiye, öneri anlamı var. Doğru. Beşe baktığımız zaman Beşinci cümlede tasarı anlamı vardır. Yani tasarı plan, geleceğe dair bir plan yapmak anlamı arkadaşlar. Tasarı bu anlama gelir. Bakalım. İki kapağın arasında, arasında dolduracak sayıya ulaşan şiirlerimi kitaplaştırıp o kitabın başına bir mukaddimeyi koymayı düşünüyorum. Gelecekte ne yapacağını tasarlamış arkadaşlar. Gelecekte ne yapacağından bahsetmiş. Doğru, tasarı anlamı vardır. Bunu deliyoruz. Üçüncü cümlede özelden genele geçiş söz konusu değildir demiştik. Bu yüzden cevap C şıkkıdır diyoruz.